Merhaba arkadaşlar, Farkımı Fark Et kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dan the Man oynayacağız. Hatırladığınız kadarıyla bir tane daha oynamıştık. Ama benim ne yapıp ne edip geçemediğim bir bölüm var. Bu da zaten onun ikinci serisi olacak. Ee, benim ne yapıp ne edemedip e, ne yapıp ne edemedim ne yapıp ne edip geçemediğim bir bölüm var hikayede. Ee, çok zor bir bölüm. Geçememiştim. Videoyu e, çekerken biraz az konuşmaya gayret göstereceğim. Konuşamayacağım tahminen ama hadi gayret. üç, iki, bir başlıyoruz. Ana hikaye. Ö Arkadaşlar bakın şu bölüm. Aa, şu bölüm. Çok zor arkadaşlar. İnşallah doğru bölümü açmışımdır. İnşallah. Haşa, evet doğru. Kanalizasyon seviyeleri berbat kokuyor. Ha, burası değil de galiba. Neyse durun. Ben şu düşmanları bir görürsem zaten anlarım burası. Oha artık ya. Dibimde çıktı. Yok ya, burası değildi. Aynen burası değildi. Ama ben gene de burayı oynayacağım. Şimdi kır bakalım içinden ne çıkacak. Hop, o olsan tavuk, olsan tavuk. E, durun durun, ben yanlış yere girmişim ya. Evet evet bakalım bizde o chest var. Chest'i açmadık biz daha. Bizim daha chest açmamız lazım. Chest'i açacağız biz daha şimdi. Ya Rabbim, niye açılmıyor lan sen? Daha acaba gelmediğimiz için mi? Ya ben buranın boss'unu çok merak ediyorum. Hem de çok. Neyse biz burayı bir oynayalım. Ama bence burası değildi. Neyse. Benim ilerleme noktam vardı. Doğru ya. İlerleme noktamı kaybetmiştim ben. Evet arkadaşlar, ilerleme noktamı kaybettiğim için beni buradan başlattı. Çok gıcık olduğum bir olay bu elektrik çarpma olayları oyunda. Hatta neredeyse en gıcık olduğum olay. Al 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 al. Alın alın bakalım. Görün siz günlerinizi. Al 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 al. Hadi al sana da elektrik. Al sana da elektrik. Ho oy arkadaşlar, o nasıl bir vuruş? Ha ha, kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Ya arkadaşlar elimden geldiğince kaçmaya çalışıyorum ama hepsi bir anda vurunca kaçamıyorum yani. Aa, e, şeyin gelmiş, ücretsiz alalım. Ha, reklam. Ya, tahmin etmiştim. Bakın tahmin etmiştim. Ama böyle olacağını bilmiyordum.
Durun sizin için şu sesi de kapayım. Çok konuştular, çok. O söylesin, yorumlarda bırakın. Unutmayın bakın yorumlar. Bu arada arkadaşlar siz niye hiç yorum bırakmıyorsunuz? Ya biraz yorum bırakın. Ki bize daha çok video çekelim. İki videoyla devam ediyoruz hep böyle sizin için. Arkadaşlar bu arada şimdi bakın ne olacak. Bir anda yüzde yüz canım oldu. Hop, hop. Çarpalım ağzının ortasına bir tane. Al sana. Bas gaza mermi, yas gaza mermi. Al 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 al. Hop geç geç geç, vur vur vur. Hop zıpla. Al sana. Al sana, al sana, al sana, al sana. Arkadaşlar şu an yani e, sizi sizinle konuşurken görmedim. Ninja'yı al sana ninja. Çok kötü vuruyor arkadaşlar bu ninjalarda. Ben şu tavuğu alayım en iyisi. Şuradan geçelim. Bakın şuradaki elmayı almadan hiç buradan buraya gitmiyorum. Aldım. Geçiyoruz. Aa, korktum. Çok korktum. Çok korktum. Şimdi bir tane ilerleme noktası kaydettik. Ya gene mi aynı reklam? Bu oyun çok mu meşhur oldu ya? Hı, Asinas.
Ne oldu?
Lütfen çık ya. Kardeşim bak video çek.
Ablamı şey.
Tamam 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 tamam. Şopaya hiç gerek yok hatta şu an. Arkadaşlar bir de oradan oradan benim fotoğrafıma bakın. Utanmaz aldanmaz. Ayıp ya, dolandırıcı mısınız lan siz? Tamam bir de niçin benimle kavga ediyorsunuz? Yazık değil mi lan, ben daha çocuğum. Çocuk ama karate gibi çocuk. Ha, aa. Orada arkadaşlar sıvı olduğunu görmemişim ya. Düş. Ya ay ay ay. Arkadaşlar canımın yarısından fazlası gitti. Çat. Çat. Ağzını çatına. Ay. Sen kimsin? Al sana. Bakın biliyordum öyle bir şey yapacağını. Tahmin edebiliyordum. Harekete taktım ben. Abi bu arada e, heykellerin içinden hediyeler çıkıyor ama ben almıyorum. Niye? Çünkü reklamla. Düşmanı öldürelim bari. Boş boş e, ortalıkta düşman bırakmayalım. Sonra gene gelecekler. Öyle bir şey yok ama gelebilirler yani. <laughs> Oyun yapımcısı bir anda karar verebilir. Niye düşmanları öldürmediniz? Aa! Arkadaşlar arka az kalsın çukurdan atlıyordumdur. Hayır ay ay. Oğlum yarasa. Ben çocuklara anlatıyorum. Çocuklara. Bunu izleyen kimse. Onlara anlatıyorum. Yarasa. Gel şimdi sen. Al bakayım. Al bakayım bunu da. Yara ama siz sakın hayvanlara zulm etmeyin. Hayvanlara zulm olmaz. Bakın. Al sana. Yersin böyle kafana bir mermi. Daha doğrusu tekme. Aa! Arkadaşlar ya beni en başa attı. Neyse ben şuraya bir çıkayım. Benim canım az kalmış. Bu arada onu da söyleyeyim. Olsun olsun olsun. Oo, paramparça ettim arkadaşlar. Çok güzel yedi kafasına bir mermi.
Bir tane e, şey vardı. Affedersiniz ama biraz küfürlüydü. Şarkıyı bir ara rastlamıştım haberlerde. Evet evet buydu bu. Tamam buydu arkadaşlar, bir şey olmaz buydu. Evet ben de şimdi hatırladım bu olduğunu. Şu boruya çıkıyorduk buradan buraya. Yarasa gel bakayım. Oy. Arkadaşlar gel bakayım dedim, suratıma yapıştırdı bir tane. Eee yeter lan, sinirimi bozdun. Gel al sana. Yersin kafana bir mermi. Her an düş, al sana. <laughs> Komik konuşmuyorum farkındayım ama ben gülüyorum bilmiyorum. Komik olmasa da hoşuma gidiyor. Gülmemi istemiyorsanız söyleyin. O yeter ulan. Al sana sesini kapadım. Çok hoş lan. Bir de gülüyor kadınlar. Vahaha! Sonra bir tane troll geliyor. Troll geliyor. İsmi troll artık onun. İsmi var mı yok mu bilmiyorum aslında. Ama artık onun ismi troll. Bakın bak burada taktik var. Onlar tam gidecek, zıplayacaksın. Aa, aa. Taktik yok. Bana güvenmeyin. Lütfen güvenmeyin. Bakın. Bakın şuradaki N'yi alayım. Arkadaşlar onlar çok güzel. Bakın but geldi. Aa, inşallah vurmaz beni. Bakın ondan sonra o gelecek. O gitti. Koş koş koş. Bunu al. Aa, aa, aa. Arkadaşlar beynim anlıyor nasıl oldu. Tam oradan geçtim. Ölüverdim. Ay ay kendimi yerde buldum lan. Ya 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 yeter ya yeter ya yeter yeter. Ölmekten bıktım lan oyun. Oyun yapımcısı buradan sana sesleniyorum.
Farkımı fark et
Oyunu birazcık daha basit yapsaydın olmaz mıydı? Kardeşim bizim videolarımızı izliyor şu an.
Yes.
Dan the Man, gene bizim bir tane daha Dan the Man videomuz vardı ya, onu izliyor kardeşim.
Beğen.
Oy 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 oy.
Abi iki beğeni yaptım.
Tamam. Bir tanesini ben beğenmiştim arkadaşlar. Orada köpeklik yapmıştım. Demiştim ki e, kimse beğenmiyor videolarımızı, bari ben beğeneyim. O sana yersin kafana bir mermi. Her an. Aa, hadi cat. Al sana yersin kafana bir mermi. Al sana en son. Al al al. Oha arkadaşlar artık her yerimden her yerden geliyorlar. Al sana one tap, al sana one tap. Eti eti one tap. Fıç fıç fıç. Aa, yanlışlıkla niye bıçağımı kullanmışım. Bıçak. Aa dur dur. Şuradaki paralar.
Ben
Bir de bakın arkadaşlar. Bak arka, arkadan kardeşim de orada Dan the Man, Dan the Man diyor. Arkadaşlar bakın şimdi buradan ne çıkacak. İyi izleyin. Canavar bulmuştum ben burada. Bakın. Bak burada av tüfeği gibi bir şey çıkıyordu. Bakın demiştim. Arkadaşlar şu an donuyor biraz. Ee, sıkıntı etmeyin. Şöyle geçmeye çalışıyorum. Bakalım. E burada internet de yok. Biraz bekleyelim. Konu.
Hı.
Bakın şöyle donuyor. Aha mesela bak donma gitti şimdi. Rahat rahat oynuyorum. Buradan da bir şey çıkacağını e, aa, elmas çıktı. elli altın güzel ya. Bence güzel para.
Dan the man yani.
Athena da diyor orada dan the man yani. Dan the man mi öyle? Bakın benim en çok şey olduğum zorlandıklarımdan. Bak en çok zorlandıklarımdan diyecektim. Oğlum bıraksanız artık peşimi. Joho Toha neydi ismi senin? Bak gene dolmuş bu ama Emir reklam alacağı için açmıyorum. Asenaz, videoyu kapatabilir misin ablam?
Evet.
Bak sen video izlerken ben video çekiyorum. Hangisi daha önemli sence? Video çekmek. O zaman. Ha gelme. Pardon arkadaşlar. Panik yaptım.
Abi iki beğenimiz oldu. Bir bak iki beğen.
Asya dur lan. Tüm canım gitti zaten.
Gitsin.
Asenaz.
Gitsin.
Şımarma. Bir gitsin dedik de tamam.
Tamam.
Yersin kafana bir mermi yoksa Asya. O zıpla.
Evet.
Arkadaşlar burada koordinasyon var galiba. Zıplamasan, zıplamasanız da olur aslında. Al seni, sen suya git. Al sen kafana bir mermi. Al sana, al sana. Al sana, al sana. Alın, alın, alın bakayım. Hop bakın şu bunlar daha kötü vuruyor bence. Hop sen de düş. Soluk keçilerimden ben. Alın lan size. Üş. Yersin kafana bir mermi sonunda. Çat kapı bazıları West'amasan da. Türk askeri olmasan da bizler vatanımızı ve e, ya uydurdum uydurdum. <laughs> Kabul ediyorum arkadaşlar, uydurdum. Biraz kaba konuştum, pardon. Ee, G'leri çok. Ben de galiba şöyle bir takıntı var. K'leri ve G'leri çok bastırıyorum artık.
Evet.
Ee, ama sadece video çekerken, evin içindeyken gayet de düzgün. O benim bir Türkçem mi bozuk? Ben bir Türkçe doktoruna gideyim. Varsa tabii yani. Varsa giderim. Ha şimdi dövüş diyecek. Gelin bakayım. Oo, o arkamda çıktı artık. Yuh lan. Alın lan size. Ne kadar hainlermişsiniz. Korkak köpekler. Korkaksınız işte. <laughs> Şunu kırdım. Şunu da kıralım. İçinde böyle beş beş altın videosundan ayıp olur ama. Oyun. Oyuncunun sahibinin sahibi. Acaba e, adamı satın mı almışlar oyun için? Hop hop. Aldım mı paramı? Aldım mı? Aldım aldım. Al sana kafana. Al senin kafana. Ya bakın o şey tetikçiler geldi şimdi. Ha, buraya geçemediğimi çok da gayet de net hatırlıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi her zaman burada ölüyorum. Bak ağır çekimi alıyorlar. Ben şuralara e, görmezsiniz tabii. Duvarlara bir yerlere tam yaklaşıyorum.
Ah. Ee, ben buraya geçemem ki böyle. Oha geçtim geçtim. Hadi Allah. Hadi Allah yavruma. Arkadaşlar ben biraz artık silahlarımı kullanacağım ya. Neredeyse bir tane böyle düzgün kullanmadım. Bakın şuraya ineceğim. Artık hayır hayır buraları buraları düz geçerim ben zaten. Al sana. Al, yersin kafana bir mermi. Yesinler kafalarına bir mermi sonunda. Kap kapı bazıları gelmiş sonunda. Uf! Arkadaşlar o nasıl vuruş lan, sen kimsin? Ben zıplayıp kaçacağım en iyisi. En iyisi bu. Hop hop al sana ninja, al sana ninja. Bak o tetikçi gitti. İş basit. Bunları yuh artık arkadaşlar. Diyecektim ki bunları yeneriz. Şey geldi. E, adı neydi? E, Premium. Ama ben premium almıyorum. Hoşuma gitmiyor. Para para. Boş para israfı. İsrafi. İsrafi dedim pardon. İsrafı diyecektim. Bak oyunu biraz bekleyelim. Ona kadar sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. Eğer bitti. Aa, ödüm koptu arkadaşlar var ya. Dedim bir an ne oluyor? Ay ay. Eee yeter lan. Bir buçuk saattir ne uğraşıyorum ben? Bir saattir arkadaşlar buraya geçmek için yedi can, canımı verdim ben. Bakın yirmi can verdim, yirmi can da aldım. Bu adalet bence. Al sana, al sana. Bak ben bunu direkt suya atayım. Seni yenemem yenemem çünkü yenemem. Al sana yersiniz kafanızı bir mermi sonunda. Çat kapı bazıları gel sonunda. Oo, diyor ben kırmızıları yendim, seni de yenerim, yenemezsin. Çünkü ben Hadouken'çiyim. Arkadaşlar durun ya. Arkadaşlar oyun donuyor. Bak bekleyin. Bekleyin, vur vur vur. Vur lan artık yeter. Canımı falan bile zor görüyorum lan arkadaşlar şu. Döv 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 döv. Döv. İkinizi birden dövdüm. Şu canı alayım ben. Tamam donduğunu görüyorum. Oyunu gözlerimi yora yora. Bak işte şöyle biraz bekleyelim. Oyun daha güzel çalışır bence öyle. Bir şey olmaz. Benim için önemli değil. Şuradan bir şey silah gelsin. Can silah. Neyse. Out tüfeği geliyor aslında ama. Hayır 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 hayır. Ya hayır ya arkadaşlar. Bakın. Geçemediğim dediğim buydu. Ağlayacağım ya. Bir buçuk saattir burayı. Arkadaşlar zaten ben bunu daha yeni bir ay bir buçuk ay oldu yükleyeli. Ya ama ya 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 hayır ya hayır ya hayır ya. Burada uzun zamandır da zaten video göndermediğim için dan the man çektim. Çok uzun zamandır video göndermiyordum ya. Ama artık yani oha! Dur kendimi çarpayım. Sonra yirmi tane de yiyeyim. Böylece canım yüzde yüz olsun. <laughs> Bakın lazerin üstüne atladık. Buradan geçtik. Dan the Man biraz garip bir karakter aslında oyunda.
Yersinler kafalarına bir mermi sonunda. Çat kapı bazıları gelsin sonunda. Omluk gelsin beşliğe saldırı. Hayır. Hayır arkadaşlar, o nasıl vuruş? Ben şu tüfekçi bir halletsem arka, arkadaşlar. Ya, geri kalan hepsi çok basit. Bakın mesela bir de şunlar. Bunlar değil de şunlar. Bak şunlar da sıkıntı bakın. Bakın. Ha, hızlı koşma güçleri gibi bir şeyleri var. Alın lan size hadoket. Hepinizi yerim lan ben. Alın bakayım. Okey alın alın alın. Uf. Arka... Ve arkadaşlar çatışmanın arasında ben hepsine vurdum, hepsi öldü. Bir şu yaşamış. O takla atan. Takla bir de şu. Yere kay. Yere niye kayış atıyorsun oğlum sen manyak mısın? Futbolcu musun sen? Nesin? Kendisini bir şey sanıyor. Oyun yandan efekt veriyor. Ya, ya, ya oyuncu oyunu yapan oyunu zorlamış da zorlamış ya. Böyle zorlu oyun yapmayın arkadaşlar. Birazcık basit olsun yani, tamam. Çok değil de basit olsun biraz. Oo yirmi can aldım, boş aldım. Niye? Çünkü zaten gitti yarısı. Ya oyun bak, bu tür oyunlar donmasın. Daha güzel oynanır bakın. Bak ben şunu yendim. Artık sizler kek değilsiniz. Bak kek demiyorum. Basit demiyorum. Çantada keklik demiyorum. Bu yüzden bunun karşılığını verin. Yeter artık lan. Hadi o kötümü yersiniz artık. Yerleriniz kafama mermi sonunda. Çat kapı bazıları gelsin onunla. Arkadaşlar sinirlerimi çok bozdular. Ben artık direkt o ateşli nihaya bıçaklar var ya, fırlatma bıçakları. Onları fırlatacağım. Ya bu da biraz uzun sürebilir ya. Niye? Çünkü çok zor. Ben ba bakın geldim. yirmi canım en fazla yirmi can gitti. Şimdi bakın. Ondan gitmesini bekleyeceğiz. Al al al. Burası da zormuş ha. Arkadaşlar. Koş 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 zıpla. Sonunda koş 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 zıpla. Bakın orada zıplamasanız da olur. Orada kek var size. Tuzak kurmuş oyun. Al sana çat kapı bozuları gelsin onunla. Seni parçalarım. E, gel lan yarasa. Ben yarasayı yedim. A, bakın bunun bunun da zor yanı bu. Hep size vuruyor köpek herif. Al sana yersin kafana mermi bir sonunda. Çat bas gazı kapıları gelsin onunla. Fasto fasto. What's the sign? Buyaka buyaka. Six one nine hey. Buyaka buyaka. That's material. Buyaka buyaka. Six one nine hey. Arkadaşlar geçtim. Sonunda ya Rabbim iki buçuk saatimi verdim ben buraya. Hadi ya geçelim bir şurayı artık. Ölmekten bıktım ya. Oyun bıkmadı halen.
Oyun. Aa, ben yanlış tuşa basmışım. Bakın donması benim sinirlerimi bozuyor. Bak şuraya. Ha, klavye dondu arkadaşlar. Ha, klavyem dondu. Ha, tamam düzeldi. Donuyor donuyor düzeliyor. Burada çok sıkıcı bence. Ama oyunu seviyorum ya. Bence güzel. Ama böyle giderse artık yani biraz yani şey oyun. Donan bir oyun. Az donarsa daha çok severim. Seviyorum ama az yani. Çok değil. Dermişim aslında seviyorum. Şimdi bakın. Burada kullanacaksınız silahlarınızı. Aa, işte ilk önce bunu döveceksin. Sonra bunu atacaksın. Bunu da atacaksın. Sonra bir daha vuracaksın. Ölecek. Sonra bak şunları kıracağım. İçindeki paracıklar oralar veya buralara saçılır zaten tahmin. Yani silah mermi sıkacağım. Bak biliyordum öyle bir şey yapacağını. Küçük köpek bunlar. Yersiniz kafanıza bir mermi sonunda. Bas gazı çatıları elersin onunla. Fasto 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 sayna boyaka boyaka six one nine hey boyaka boyaka defne. Bakın burada harcayacaksınız mermilerinizi işte. Yersin kafana bir mermi sonunda. Ya ben oraya gideceğim, o paraları bir tanesini alırım. Hadi alırım. Almadan bir yere gitmiyorum. Ya ee, almıyorum diye diye öleceğim, boş verin. Siz en iyisi boş verin. Ha, orası şey kapanmış. Ah, arkadaşlar geçtim mi lan? Oo, arkadaşlar burası da çok zor. Buraya kadar geldim. Biliyorum. Ya genelde benim biraz İngilizcem kötü. O yüzden konuşmak istemiyorum İngilizce falan. Donma sakın donma. Biraz bekleyelim ya. Hadi şöyle biraz bekleyelim bakalım. Daha bak mesela bakın. Bekle. Böyle otuz saniye falan bekleyelim. Şuradan bakalım. Bu arada zaten videolarını ben Mobizen'den çekiyorum. Siz görüyorsunuzdur. Oho arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Dan the Man oynadık. Bu arada kanala abone olup video like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum.